Bugün gerçekten hayatınıza fayda sağlayacak, iyi ki izledim diyeceğiniz güzel bir videoyu size çekiyoruz. Bu gerçekten çok önemli bir konu. Ben hayatımda da bu konu üzerinde çok hassas durmaya gayret etmişimdir. Ya hep ya hiç felsefesi. Bu ya hep ya hiç felsefesi nedir? Bu konuya nasıl bakmamız gerekiyor? Özellikle hayatımızda bir alanda bir başarıyı ortaya koyabilmek için ne gibi şeylere ihtiyacımız var? Bu videoda hep beraber bunu işleyeceğiz. Kıymetli dostlar, ya hep ya hiç. Kelime anlamlarıyla da baktığımızda ya bir şeyi her zaman yapmamız gerekiyor ya da hiç yapmamamız gerekiyor. Özellikle sanat eğitiminde biz bunları çok net gözlemliyoruz. Yine iş hayatında ve genel anlamda birçok konuda ağır aksak işlerimiz oluyor. Ağır aksak işlerimiz olduğu zaman o alanlarda başarılı olmamız çok mümkün değildir. Mesela kitap okumaya başladınız, böyle bir düşünceniz oldu. Dediniz ki ya ben bundan sonra artık düzenli olarak kitap okuyacağım. Bunu bir gün iki gün uyguladıktan sonra üçüncü gün artık aklımıza gelmiyor. Dördüncü gün unutuyoruz öyle bir söz verdiğimizi. Beşinci gün ise tamamıyla bakıyoruz, ya ben bir ara öyle bir düşünceyle bir şeyler yapmıştım diyoruz kendimize ve hatırlayıp üzülüyoruz. Bu gibi olaylarla da çok karşılaştığımız için bunları artık ıslah etmek ve bir karara bağlamak ve bir yerde de istikrarda durmak gerekiyor. Şimdi ya hep ya hiç felsefesine bu alanda baktığımızda bakın tarihimizde bir başarıyı ortaya koyan insanların hayatlarına baktığımızda ya bir şeyi hep yapmışlardır ya da hiç yapmamışlardır. Yani işin ortasına gitmek o alanda en büyük başarısızlıklarda birisidir. O yüzden mesela bir sanat öğrenmeye başladınız, karar verdiniz, hüsnü hat sanatını öğreneceksiniz. Öncelikle bu alanı iyi araştırma yapmak, konu hakkında iyi bilgi sahibi olmak, gerekirse bir hattatla oturup tanışmak, konuşmak, sohbet etmek ve daha sonra ben bu alanı yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye kendi iç muhasebemizde bunun kararını vermemiz gerekiyor. Şimdi iyi karar vermek, iyi araştırma yapmaya bağlıdır ve aynı zamanda ön yargılardan da kurtulmakla mümkündür. Mesela bu alanda araştırmamızı yaptık, bir hattatla da konuştuk, tanıştık ve daha sonra bu zor sanata nasıl başlamamız gerekiyor? Ben bu kadar vakti ayırabilir miyim ya da gerçekten bu sanatı icra etmeli miyim diye kendi iç muhasebemizi de yaptıktan sonra eğer buna evet diye karar verdiysek o zaman bu alanda taviz vermeden düzenli ve dikkatli bir şekilde derslere devam etmemiz gerekiyor. Hat sanatı sadece bunun bir örneği. Bununla beraber bir meslek de olabilir. Mesela yazılım konusunda İlginiz var, merakınız var, bir şeyleri öğrenmek ve yapmak istiyorsunuz. Bu konuda online derslerden başladınız. İşin zorluğuyla ilgili ya da kolaylığıyla ilgili bir takım bilgiler, düşünceler edindiniz. İşte bundan sonra başarıya gitmeniz için, yani başarılı olmanızın en önemli sebeplerinden bir tanesi hep yapmaktır ya da hiç yapmamaktır. Yani ikisinin arasında yapılan bütün işlerin sonucu hep başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Mesela bizim Malatya'da atölyemiz Hüsnat alanında konuşacak olursak yaklaşık 15 yıl önce biz atölyemizi açtık ve 15 yıldır biz bu atölyede çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Elbette sorunlarla, sıkıntılarla, zorluklarla mücadele ettik. Yine medya alanına baktığımızda şahsi olarak ben medya alanında yaklaşık 10 yıldan fazladır araştırmalar, denemeler ve geliştirmeler yapmaya gayret ediyorum. 10 yılın sonucunda bir başarıya ulaştığımız söylenebilir. O yüzden bir alan ne olursa olsun, hangi alan olursa olsun o alanda en iyisini yapmaya gayret etmek lazım. Yine hadis-i şerif var. Uluvul himmet minel iman, yani âli himmet olmak, bir şeyleri düşünmek, en başarılısını, en güzelini yapmayı düşünmek bu imanın alametlerinden bir tanesidir. O yüzden Müslüman yaptığı işi en iyi şekilde yapması gerekir. Zaten Türk İslam sanatlarının felsefesine baktığımızda bu sanatlar bu şekilde ortaya çıkmıştır. Yani Asr-ı Saadet döneminde Mushaf-ı Şerif'i güzel yazma gayreti hat sanatını ortaya çıkarmıştır. Bunun gibi diğer sanatlar, meslekler, bunların hepsi bunlarla alakalıdır. Yani bir insan yaptığı işi en güzel şekilde yapma gayretiyle hareket ederse ve bunu her zaman yaparsa o alanda bir başarıya ulaşması çok zor değildir. Bunun gibi birçok konuda böyleyiz. Yine mesela bir hadis-i şerif var ve bu toplumda çok bilinen bir hadis-i şerif. Ama bu hadis-i şerifleri söylediğimiz gibi bir de hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor. Mesela iki günü aynı olan ziyandadır buyurmaktadır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte iki günü aynı olan bir insanın başarılı olması beklenir mi? Beklenilmez. Bundan dolayı mesela her gününü verimli, güzel geçirmenin derdinde olması gerekiyor. İşte bu ya hep ya hiç felsefesi insanı başarıya ulaştıran güzel bir düşüncedir. Bu konuda hepimiz kendi hayatımıza göre düşünmemiz lazım. Sevdiğimiz şeyleri her zaman yapmamız gerekiyor. Sevdiğimiz ya da tam olarak sevemediğimiz şeylerde de o zaman yarım yamalak yapmaktan kaçınmamız gerekiyor. Çünkü böyle yarım yamalak işler insanı her zaman motivasyonsuzluğa götürür, bir ümitsizliğe doğru götürür ve o ümitsizliğin içinde bir başarı ortaya koymak ise kesinlikle imkansızdır. O yüzden bir insanın her zaman kendini pozitif olarak görmesi, düşünmesi, yani pozitif derken motivasyonu yüksek, ilhamı yüksek bir insan olabilmesi yaptığı işiyle alakalıdır. Ve sürekli olarak bir iş alanında başarılar elde eden bir insanın motivasyonu her zaman yüksektir. Ama birçok alanla meşgul olup bütün alanlarda da başarısız olan bir insanın ilhamı ise gerçekten her zaman kesik olur, ümitsiz olur ve her konuda şöyle düşünebilir. Ya onu 3 ay önce yapmıştım olmadı. 5 yıl önce şöyle bir şey yapmıştım olmadı. İşte 10 yıl önce şöyle bir düşüncem vardı. Şöyle denemeler yaptık sonra bıraktık. İşte bu bıraktığımız her şey sonuçta birikiyor ve bizde ümitsizliğe sebep oluyor. Bu gibi düşüncelerden kurtulmak, yaptığımız işin en güzel şekilde en iyisini yapabilmek, bu gerçekten çok önemlidir. Yine son olarak aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Bu da yine tarihimizde çok güzel sözlerden bir tanesidir. Yani bir insan yaptığı işiyle bilinir. O yüzden yaptığımız işi en güzel şekilde yapma gayreti içinde olmamız gerekiyor. Tabii ki bu beraberinde mükemmelliyetçiliği de getirir ama mükemmelliyetçi düşünce bir noktada iyidir, bir noktada iyi değildir. İyi olmayan noktaya baktığımızda yaptığımız işin her zaman en iyisini yapma düşüncesindeysek o zaman o işi yapmamız mümkün değil gibi bir durum oluyor. Çünkü erteliyoruz. Böyle olmaz, şöyle olmaz, ben bu şekilde istemiyorum diye diye o işi erteliyoruz ve ertelediğimiz için de bir yerden başlayamıyoruz. Yine diğer noktaya baktığımızda, yani mükemmelliyetçiliğin iyi tarafı ise yaptığımız işi içimize sinene kadar her zaman gayret ediyoruz, araştırıyoruz, denemeler yapıyoruz ve deneye deneye en mükemmele ulaşabiliyoruz. Tabii ki en mükemmeli yapan sadece Rabbimizdir. Biz bize verilen yetilerle, güçlerle, akılla, imkanlarla kendimize göre mükemmeli yapma gayreti içindeyiz zaten. Aziz dostlar, konuyla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü bu konu toplumun kanayan yaralarından bir tanesi. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.